Nihayet bir arada görebildim sizi. Şampiyon, gel bakayım. Oh, oğlum sana ne yediriyorlar bu evde? Sen bir günde güçlenmişsin. Ha? Dondurmaların evde seni bekliyor. Frambuazlı, karamelli, çikolatalı, bir sürü bir sürü bir sürü. Hadi eritmeden ye, fırla. Şimal. Küs müyüz? Pardon. Annem bayağı barikat kurmuştu, ancak geçebildim. Nasılsın? Kızgın mısın bana daha önce gelip gitmedim diye?
Pansuman vaktim geldi.
Tamam ben beklerim, sorun değil. Zaten özledim seninle konuşmayı. Hayır, dikkat.
Dokunma!
Tamam Şimal, özür dilerim, iyi misin?
Değilim. Değilim. Bir daha da hiç olmayacağım. Bak. Bak. Bana bak. Bana bak. Bak. Yüzümü görmek ister misin?
Şimal lütfen.
Sen benim katilimsin. Bak. Bak. Bana bak. Bana bak. Bak. Yüzümü görmek ister misin?
Şimal lütfen.
Sen benim katilimsin.
Şimal ne diyorsun sen? Ne katili?
Sen beni öldürdün.
Ya, ya ben, ben, ben böyle bir şey yapar mıyım bilsem, böyle olacağını bilsem yapar mıyım?
Şimal!
Sen beni...
Şimal!
Halime bak. Senin yüzünden kim olduğumu bile.
Şimal! Şimal lütfen odana gidip dinlen.
Katil.
Biraz sonra konuşursunuz.
Hayır.
Bize biraz izin verir misiniz?
Hayır. Hayır. Katilsin sen.
Delirdin mi sen? Delirdin mi? Her şeyi mahvedeceksin. Lütfen odana git. Rica ediyorum senden. Odana gider misin? Şimal! Lütfen odana gider misin? Lütfen. Hadi. Lütfen.
En heyecanlı yeriydi. Az kaldı. Saç saça girecekler diyordun. Ne oldu? Aranızdan su sızmazdı. Neyi paylaşamıyorsunuz bu kadar? O tokadı hak edecek ne yaptı?
Hiç. Hiçbir şey.
Bu ülke artık bizim olmalı. Bizi öldürmek isteyenlerin değil.
Benim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? İskender anlasaydı halimiz ne olurdu düşünebiliyor musun? Bir tek hatanla nasıl bir felaket? Tamam, önemli değil, bırak. İyi misin? Geç şuraya otur. Ne oldu İskender, ne yaptı sana?
O beni öldürdü.
Ne demek bu?
Beni bu hale o getirdi. Yangın gecesi kendisini kurtarabilmek için beni ateşe attı.
Nasıl ya? E, emin misin? Çünkü İskender...
O öyle biri değil mi diyeceksin? Sadece o değil ki. Hepsi. Önce kadınlar ve çocuklar derler ya. O yangına kadarmış. Değil bizi kurtarmak, üstümüze basıp geçtiler. Şimal, Şimal nasıl öldü sanıyorsun? Onu da bu hayvanlardan biri çiğnemiştir.
Tamam yeter. Yeter.
Sen duymaya dayanamıyorsun. Ben o cehennemi yaşadım. İskender oradan sağ kurtuldu. Ben orada öldüm. Tekrar gelmez değil mi?
Bir çaresine bakacağım. Zaten bir süre gelmeyecek. Onu olabildiğince uzak tutmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Yapmaya çalışmayın Tomris Hanım. Yapın. Onu bir daha asla görmek istemiyorum.
Tamam.
Yüzsüz. Bir de gelmiş bana diyor ki... Bilsem böyle yapar mıydım? Benim de içim parçalanıyor. Anam beni ölüme terk etti.
Tamam.
Arkasına bile bakmadı.
Biliyorum. Tamam, sakin ol.
Ardına dönüp sakin falan olmayacağım. Olmayacağım. İstemiyorum. İstemiyorum. Beni bu hale getiren adam sokakta elini kolunu sallaya sallaya geziyor.
Tamam.
Geçmiş bana sakin ol diyorsun. Olamam.
Tamam, tamam, özür dilerim.
Olmayacağım.
Özür dilerim.
Olmayacağım.
Özür dilerim lütfen. Tamam. Tamam lütfen.
Olmayacağım.
Tamam. Tamam haklısın. Öyle demek istemedim. Uzan. Al. Uyumak sana iyi gelecek. Dinlenmelisin. Hadi. Al şunu yavaş. Ver. Uzan. Birazdan geleceğim yanına. Şimdi uyuyup sakinleşmeye çalış.
Sen bak işine, ben Atlas'ın sütünü ısıtacağım.
Tamam.
Şimal, Şimal nasıl öldü sanıyorsun? Onu da bu hayvanlardan biri çiğnemişti. Yüzsüz. Bir de gelmiş bana diyor ki bilsem böyle yapar mıydım? Benim de içim parçalanıyor. Anam beni ölüme terk etti. Arkasına bile bakmadı.
Ay, ay çok acıdı mı Tomris Hanım?
Yok yok yok.
Ee, buz getireyim, dur.
Hayır hayır istemez.
İyi misiniz?
Ey, sen Atlas'ın sütünü götür ver.
Tamam.
Şimdi değil Atlas, ne olur.
Ben biraz üzgünüm. Mutsuzum yani. Birazcık yalnız kalayım, olur mu? Teşekkür ederim.
Canım, ne oldu? Bir şey mi istiyorsun? Çikolata mı? Ama daha yemek yemedin. Al bakalım. Bir kerelik. Daha fazla yok. <laughs> Merak etme. Önemli değil. Birazcık canım acıdı o kadar. <laughs> Onlar senin. Ben kendimi alırım. Sen merak etme.
Atlas lütfen.
Bunları bana mı getirdin? Üzüldüm diye mi? Teşekkür ederim. Tek başıma mı yiyeceğim? Sen yemeyecek misin? Gel. Çok fazla bunlar. Beraber yiyelim. Güzelmiş.
Aslan çakması. Ne haber? Babaya bir hoş geldin demek yok mu? Sen hala mı konuşmuyorsun? Aferin.
En iyisi. Eğer bir gün konuşursan annen, anneannen hepsi gördüklerinde aynı yere gider. Dur. Şimdi sana bir soru soracağım. Biliyorsan başını salla. Tamam mı? Annen, anneannen benden ne saklıyorlar sen biliyor musun? Cevap ver. Biliyorsun değil mi?
Bırak Atlas'ı.
Baba oğul hasret gideriyorduk.
Tamam canım, tamam. Ben buradayım.
Çuval giysen yakışıyor.
Çocuğu rahat bırak.
Peki karıcığım. Bırakalım. Ürkecek bir şey yok. Kocanım. Pıt pıt. Pıt pıt. Kuş gibi. Güzel heyecanlar bunlar.
Canım, canım. Ah Atlas'cığım. Biz seninle şimdi küveti doldurup gemileri yüzdürelim mi? Hem sen de kaptan olursun. Olur mu? Hadi bakalım, hadi gidelim. Kaptan Atlas, hadi gel.